Hastane Günlükleri 12. Bölüm. Öncelikle 11. günlükte eksik bıraktığım bir noktayı tamamlamak istiyorum. Günlüğün karalamasına yazdığım ama hikayenin akışını bozduğu düşüncesiyle ana metinden çıkardığım bir paragraf vardı. Şöyle. Haksızlık yapmamak adına şunu da söylemem gerekiyor. Her ne kadar asık suratlı olmasından şikayet edilse de herkes işini iyi yapan bir doktor olduğu konusunda hemfikir. Annem her defasında tesadüfen geldik ama iyi ki bu doktoru bulmuşuz der. Genel olarak işini iyi yapıyor ya, bize gülmeye mecburiyeti mi var düşüncesi hakim diyebiliriz. Bu eksikliği bu şekilde tamamladıktan sonra yeni günlüğümüz için yolculuğa başlayabiliriz. Bir hemşire var burada. Bu giriş de işin şaka kısmıydı. Şöyle ki bizim koridor sakinlerinin bazıları da hastane günlüklerini dinliyor artık. Ve bazen bunu niye böyle yazdın, burada niye böyle dedin şeklinde takılıyorlar bana. Ben de onlara eğer benimle iyi geçinmezseniz bir dahaki günlükte bir hemşire var burada diye başlar, YouTube'da rezil eder, sonrasında da morga sürdürürüm sizi diyerek dalga geçiyorum. Evet, zaman zaman gülüp eğlendiğimiz de oluyor böyle. Belki dışarıdan bakınca buradakilerin her an ağladığı, her an üzgün dolaştığı, gülmeye, eğlenmeye haklarının olmadığı düşünülebilir. Sadece dışarısı için değil, buranın yeni sakinleri için de geçerli bir yanılgı bu. Buraya yeni yatmış bir hasta yakını çocukça bir masumiyet ve şaşkınlıkla nasıl böyle normal davranabiliyorsunuz diye sordu bana. Evet ya, espri yaptığımız, birbirimize takıldığımız, hatta kahkahalar attığımız bile oluyor burada. Sanırım bu da insanoğlunun her şeye alışabildiğinin, her durumla başa çıkabildiğinin en bariz örneğidir. İşte belki de bu nedenle insan dağların bile taşıyamayacağı yükü sırtlanabiliyor. Bir iyi bir de kötü haberim var bugünlükte paylaşmak istediğim. Aslında iyi haber dediğim önemsiz bir şey gibi görünebilir sizin için. Kötü haber de bir sürü kötü haberin içinden seçilmiş yalnızca biri. Usul olduğu üzere önce iyi haberle başlayalım. Gece saat 1-1.30 civarı. Koridor ya da merdiven sohbetleri sona ermiş. Ziyaretçiler dağılmış, hasta ve refakatçilerin ekseriyeti uyumuş. En sevdiğim saatler. Bu saatler okumak, yazmak için bulunmaz zamanlar. Günlüklerde kullandığım Rostali'nin fon müziği eşliğinde bir şeyler yazıyorum. Az sonra yan odadaki hasta çıkıyor odasından. Burada bu saatlerde hastaların böyle dolaşması pek hayra yorulmaz ve istenen bir durum değildir.
Amcanın kolunda derin bir yarası var. Derisi kömür gibi simsiyah ve cüzzamlılar gibi öbek öbek yara. Çoğu insan bakmaya dayanamaz. Bu tür yaralar kolay kapanmıyor burada. Aksine hızla büyüyor. Acısından uyuyamamış belli. Acısı titreyen elinden, sıkılan dişlerinden, velhasıl bütün bedeninden anlaşılıyor. Yara bölgesine oturmuş kanın akıtılması gerektiğini söylemiş doktor. Bu nedenle parça parça yoluyor yarasını. Henüz uyumamış olan refakatçiler, temizlikçi abla ve hemşireler seferber oluyoruz. Gecelerin hastalar için ne kadar uzun olduğunu bir kez daha anlıyoruz. Tam da şairin ellerin yurdunda çiçek açarken bizim ile kar yağıyor kardeşim. Bu hududu kimler çizmiş gönlüme? Dar geliyor, dar geliyor kardeşim dediği yerdeyiz. Hemşireler gereken müdahaleyi yapıp tedavisini uyguladıktan sonra inşallah uyuyabilirim diyerek odaya geçiyor. Sabah kahvaltıda kapıda görüyorum onu. Gözlerine bakıyorum hemen. Buradaki herkesin durumunu gözlerinden anlayabilirsiniz. Dün geceki halinden eser yok. Yüzünde tutunmaya çalışan hafif bir mutlulukla uyuyabilmişim gece diyor. Gözlerimi açtığımda sabah ezanı okunuyordu. Gece 2'den sabah ezanına kadar 4 saatlik uyku. Dışarıda aynı durumda bu gece hiç uyuyamadım denir muhtemelen. Ama burada bu 4 saatlik uyku bir mutluluk vesilesi oluyor. Defalarca teşekkür ediyor bana. Oysa onun acısını dindirecek hiçbir şey gelmemişti elimden. Bunu o da biliyor elbet ama onu yalnız bırakmadığımız, acısına ortak olduğumuz için bize minnet duyduğunu anlıyorum. Elimizde olsa bu koridordaki her hastanın acısını dindirmek için buradaki her refakatçinin her gece uykusuz kalmaya razı olacağını biliyorum. Bu koridorda herhangi bir odadaki herhangi bir hastanın çektiği acının diğer odalardaki tüm hastaların canını yaktığını da biliyorum. Bu nedenle hemdert olmanın tanımı yapılırken verilebilecek en uygun örneğin bu koridor olduğunu da çok iyi biliyorum. İnsanlığın tarihini yeniden yazarken başlangıç için en uygun kelimenin umut olduğunu söylemiştim ya. Sanırım ikinci sıraya da hemdert olmayı koymak yerinde olacaktır ve artık şehir sınırları, ülke sınırları çizilirken hemdert olma faktörü öncelikle dikkate alınacaktır. Henüz dert kelimesini bile tanımlamamışken hemdert kelimesini tanımlamak saçma olmaz mı diye sormayın. Mantık sıralamasını falan umursamıyorum. Mantık sıralamasına göre kurulmuş dünyanın hali ortadayken niye yine aynı hatayı yapalım? Bu defa önce dert ortaklığını bulalım da sonrasında dert gelecekse gelsin yine.
İşte o hastanın o gece rahat bir uyku uyuyabilmiş olması hepimiz için iyi haber niteliği taşıyor burada. Sanırım bunun gibi küçük görünen olaylar bir araya gelerek asıl iyi haberin farkına varmamızı sağladığı için çok kıymetli. Asıl iyi haberi şimdi değil az sonra söyleyeceğim. Tüm genellemelerin kusurlu olduğunu aklımızdan çıkarmadan şimdiye kadar yaşadıklarım buradaki çalışanların özenle seçilmiş olduğunu düşündürüyor bana. Belki bu bölüme alınacak personeller ekstra bir mülakata tabi tutularak sabır, merhamet, güler yüz gibi testlerden başarıyla geçenler arasından seçiliyordur. Annem sürekli eskiden hemşirelere bir şey sormaya korkardık diyor. Oysa burada tam aksine ne oldu, bir yerin mi ağrıyor, niye uyuyamadın gibi soruları hemşireler soruyor hastalara ve hasta gibi değil bir yakınları gibi davranarak dertleriyle dertleniyorlar. Mesela damar yollarını sık sık yenilemek gerekiyor hastaların. Tabii alınan ilaçların etkisiyle damarlar zayıflayıp kayboluyor ve damar yolu açmak bazen büyük bir sorun haline gelebiliyor. Böyle durumlarda annem hemşirelere üzülüyor. Ne kadar çok uğraştılar benimle diye. Hemşireler de anneme üzülüyor, canı acıdı diye. Karşılığını bulan iyi niyet bu kadar güzel bir şey işte. Asıl iyi haber işte bu anlattıklarımda gizli. Biz burada tam bir aile ortamında bulunuyoruz. İşin tıbbi kısmını bilemem ama psikolojik açıdan annem için en uygun yeri bulmuş olmanın huzuru var hepimizde. Daha ne kadar zamanımız kaldı bilmiyorum ama kalan zamanımızı burada geçirmekten mutlu olduğumuzu da biliyorum. Bir gün burada işimiz bitse bile, ki öyle ya da böyle bitecek, buradakilere karşı minnet ve muhabbetimizin bitmeyeceğini de çok iyi biliyorum. Şimdi gelelim kötü habere. <clears throat> Mevlana insanların ölümlerine değil doğumlarına ağlayın der. Bu söz tasavvuftaki bu dünyayı gurbet olarak görme anlayışını yansıtır. Nazife annenin gurbetlik dünyaya gelmekle başlıyor dediği gibi. Ama kim ne derse desin bunun tersini yapar hep insanoğlu. Doğan neşeyle karşılanır, ölen gözyaşıyla uğurlanır. Son Denizli yolculuğumda Çardak'a varırken telefonum çaldı. Münir amca ölmüş dedi abim. Dünyadaki bütün yersiz espriler, bütün eşek şakaları bu cümlede hayat bulmuş gibiydi o an. Bu haber gerçek olamazdı zira. O ki daha bir gün öncesine kadar canını sıkma, moralini yüksek tut, kendine iyi bakarsan iyileşirsin diyordu anneme ve Bilmem ne yılanının derisi, bilmem ne bitkisinin tohumu gibi şeyler toplayıp iyileştirmeye çalışıyordu annemi. Bir trafik kazasında önden gideceğini bilmeden. Her şeyin zamanı var evlat. Yaşamanın, sevmenin, ölmenin diyordu Aslan Bey. Evet, her şeyin önceden tayin edilmiş bir zamanı var. Ama o zamanın ne zaman olduğunu kimse bilmiyor işte. İnsanın başına ne geleceğini, nerede, ne zaman ve nasıl öleceğini bilmemesi belki de Yaradan'ın kullarına en büyük kıyağıdır. Çünkü insanın bu bilgiyle başa çıkabilmesi imkansızdır. Yarın ölecek bir kişi bile bu bilgiden mahrum olduğundan dört elle sarılır hayata ve sanırım dünya da bu bilinmezliğin sayesine dönmeye devam ediyor. Amcamın ölüm haberi ilmek ilmek inşa etmeye çalıştığımız her şeyi yerle bir etti tabii. Çiçek gibi soldu annem. Neşesi kaçtı, gece uyuyamadı, değerleri düştü falan. Bu arada bu değerlerin düşmesi olayı da buranın anahtar kavramı gibi bir şey. Bütün çabamız değerleri yüksek tutmak üzerine. Başaramaz isek değerlerin düşük ilaç alamazsın, değerlerin düşük hastaneden çıkamazsın, bir de anneme özel olarak değerlerin düşük köye gidemezsin cümleleri havada uçuşuyor. Utanmasalar olimpiyatlarda hiç altın madalya alamamamızı bile buradaki hastaların değerlerinin düşmesine bağlayacaklar. Son olarak şunu paylaşmak istiyorum. Hastaneye her yatışımızda tanıdık birileri var mı diye soruyorum. Tanıdık birileri, yani eski hastalar. Bilinçaltımızda bir karşılığı var bunun çünkü. Tanıdık birilerini görmek, hala hayatta olduklarını ve mücadele ettiklerini bilmek, velhasıl bu hastalığın yakaladığı herkesi apar topar götürmediğine inanmak istiyoruz. Tanıdık biri yok dedi ablam. Acaba hangileri hastanede yok, hangileri artık hayatta değil? Bizimle bir yatan, hatta bizden sonra yatan tanıdıklardan bile hayatta olmayanlar var. Yani kendilerine biçilen mühleti aşamayanlar.